Ya Baran Aydın'ın kalabalık köylerin içinde falan bir planı lazım buraya.
Olanlar bunlar aşkım, hepsini koyduk.
Arada bununla da bir şeyler çektik. Bulursak kısa bir şey bundan da aktarabiliriz. Bu ne ya? Bu kız kim? Bunu nerede çekmiş ki?
Bizimki bir yerde enselemiş Baran Aydın. Baksana gizli çekmiş.
Bütün haberlerim çok iyi. Çok destekliyorlar seni. Hepsini kestim biriktirdim.
Vay canına. Bunlar resmen karıştırıyorlar ya. Bir dakika ya.
Biliyorum. İçinden bana bakar gibi bakmış gene diyorum.
Ben bu kızı daha önce de gördüm. Şeyde, suyla kız isteme davasına bir mahalleye gitmiştik. Bu kız orada da Baran Aydın'ın yanındaydı.
Kaç para kredi kartı borcun vardı senin? Ha? <laughs> Şu kaseti takıp geliyorum.
Can, ne kadar verirler acaba?
Kanalına bağlı. Bakacağız kim çok verirse. Aslında böyle durumlarda en çok konu mankenleri öder. Konu kapansın diye.
Bir dakika, bir dakika aşkım ya. Bu aile süper zengin. Ne yapacağız, adama telefon edip elimizde kasetiniz var mı diyeceğiz. Su keser beni. Onun duymaması lazım.
Bu işi temiz bir şekilde halledecek çok pis bir adamım var. Süper seri davranmamız gerekiyor.
Sağ ol abi. Hepimize hayırlı olsun. Görüşürüz, sağ ol.
Kapat artık ya.
Tamam, kapatıyorum, yeter.
Baran ben kapattım ya. Yarın parti arasınlar.
Yemin töreni ne zaman?
Resmi sonuçlar açıklanınca 15 günü falan bulur.
Ay Baran, kürsüye çıkıp yemin mi edeceksin?
En genç milletvekili sen mi oluyorsun şimdi mecliste?
Yok ya.
Alo.
Vardır benim yaşımda adamlar.
İki tane daha varmış galiba.
Abi.
Ha yeter Basri ya. Bizi bulamıyorlar, seni mi arıyorlar? Bak biz kapattık telefonu ya.
Kumru abla arıyor abi.
Anne benim.
Oğlum nasılsın? Sizleri kutlamak istedim ama telefonlarınız kapalıydı.
Evet anne, çok arayan oldu. Biz de şimdi kapattık.
Sana başarılar diliyorum bir tanem. Hep lider ruhlu bir çocuk oldun sen. Bir gün bu ülkenin başına geçmeni hayal ettim. Bugün Barancım ilk adımını atmış oldun. Gerisi gelecek, sana güveniyorum.
Sağ ol anneciğim.
Ha, babanı da kutla oğlum benim için.
Tamam anne, söylerim. Sağ ol.
Hep kalbimdesiniz. Çocuklara sarıl benim için. Hepsi burnumda tutuyorlar. Hoşça kal.
Anne benim.
Oğlum nasılsın? Sizleri kutlamak istedim ama telefonlarınız kapalıydı.
Evet anne, çok arayan oldu. Biz de şimdi kapattık.
Sana başarılar diliyorum bir tanem. Hep lider ruhlu bir çocuk oldun sen. Bir gün bu ülkenin başına geçmeni hayal ettim. Bugün Barancım ilk adımını atmış oldun. Gerisi gelecek, sana güveniyorum.
Sağ ol anneciğim.
Ha, babanı da kutla oğlum benim için.
Tamam anne, söylerim. Sağ ol.
Hep kalbimdesiniz. Çocuklara sarıl benim için. Hepsi burnumda tutuyorlar. Hoşça kal.
Ankara'ya taşınacak mısın? Yoksa babam gibi mi idare edeceksin?
Bakacağım seni. Belki küçük bir yer tutarım. Baba, bu yarayla yaşayamayız. Annemin eve dönmesini istiyorum.
Bu konu tartışmaya açık değil oğlum.
Baba bunu nasıl?
Kumru Hanım'ın rahatsızlığıyla ilgili bir düzeltme yazısı hazırladık. Semih'le ilgili basına verdiği haberleri yalanlayan, şirketlerde her şeyin kontrol altında olmasını falan anlatan bir yazı. Yarın seçim haberlerinin arasında kaynar diye öbür gün yayınlatacağım. Böylece her şey eski haline gelecek. Herkes de işine bakacak.
Kumru da ne yaptığını bildiğimiz bir yerde bir süre gözetim altında tutulacak. Aklı başına gelinceye kadar. O hasta Baran. Kendi haline bırakırsak bizi de şirketleri de bitirecek.
Vallahi fena düşünmemişsiniz aslında. Baran için sızlıyor biliyorum ama.
Bizim iç sızlamalarımızı o hiç düşünüyor muydu acaba?
Aslında annem bütün bunları bizim iyiliğimiz için yaptığını düşündü.
Neler söylüyorsun Selen? Burada yabancı yok, herkes biliyor. Şirketimin önünden eşkıya gibi dağ başına kaldırttı beni. Kimin iyiliği için yaptı bütün bunları söylesene.
Ama sen de onu tehdit ediyordun.
Ben aile servetini annenin talanından korumaya çalışıyordum.
Ya bırakın şimdi geçmişi. Biliyoruz ki Kumru abla rahatsız. Bu masada onun tezgahlarından başı ağrımamış kimse var mı? Yok. Ama ne yapalım, olan olmuş. Bir daha olmaması için bütün tedbirler alınmış. Artık geleceğe bakalım. Buraya kutlamaya geldik ya, değil mi? Hadi.
Yaşa Cemal! Hadi başarınıza! Mutlu ve müreffeh bir Türkiye'ye!
Seni kapıya kadar götüreyim.
Baran, burada kal.
Senin düzenini alt üst etmek istemiyorum. Bugünler çok hareketli olacak.
İçeri gel.